Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hz. Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Bir şeyi de unutmamak lazım. Allah'ın yaktığı meşalenin de onlar onun önünü alması mümkün değil. O meşaleyi Allah yakmıştı. Takdîr-i Hudâ kuvve-i bâzû ile dönmez. Bak, kuvvetle her şey halledilmez. Bâzû bizim pazı dediğimiz şey. Takdîr-i Hudâ kuvve-i bâzû ile dönmez. Bir şem'â ki Mevlâ yaka, üflemekle sönmez. Evet, söndüremeyecekler. Onun için yolunuza doğru yürüyün. İmmün sistemi zayıf. Manevî anatominin immün sistemi iman-ı billah, marifetullah, muhabbetullah, aşk u iştiyâk-ı likâullah. Bu konuda donanımı tam olmayan insanlar yazılıp önlerine imzalanmak üzere bir kağıt uzattıklarında, yahu 5-10 tane masum insan söyle, onları da içeriye atalım. Şu anda bir hınç dönemi, bir intikam dönemi yaşıyoruz. Bir haset dönemi yaşıyoruz. Şeytan bu dönemde bu argümanları kullanıyor. Biz de o üstadı, o piri muganimize muhalefet edecek halimiz yok ki. Şeytan cenapları öyle buyurunca bizim de ona uymamız lazım. Ezmek istiyoruz. Bize pes demeyenleri, elini yere vurup yenildim demeyenleri, Kırkpınar'a gitmişseniz yürekler, tamam, pes etmeyenleri pes ettirmek için önüne kağıt koyuyor. Dolayısıyla itiraf adı altında mümin kardeşlerine iftirada bulunuyorlar. Ve bunlar bazılarını sarsabilir. Allah'ın Kur'an-ı Kerim'inde وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Kasem olsun, and olsun, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ. İmtihan edeceğiz sizi. Allah bilmediği bir şeyi öğrenmek için değil, o bildiği şeyi size de bildirmek için. Bakın karakteriniz bu sizin. İmmün sisteminiz bu. Kendinizi anlayın.
Nereye kadar dayanıyorsunuz? Nereye kadar dişinizi sıkıp sabrediyorsunuz? وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ. Korkuyla, tehditle, birini içeriye atınca diğeri beni de atarlar diye korkar. Birinin malını el koyunca öbürü benim malıma da el korlar diye korkar. Birinin müessesesi tegallübe, tahakküme, tasalluta uğrayınca öbürü benimki de uğrar diye korkar. Onun için Allah böyle bir korkuyla imtihan eder. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ Bakara Sure-i Celilesi. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ, açlıkla. Şimdi ondan imtihan ediyorlar insanlar. O insanların çoğu her şeyleri ellerinden alınmış. Yüksek maaş alıyorlarmış, alınmış ellerinden. Bir yere girme imkanları kalmamış, imkan ellerinden alınmış. Mallarını el konmuş, malları ellerinden alınmış. İşletmelerine el konmuş, işletmeler ellerinden alınmış. Tamamen aczu fakr içinde. Çocukları var, eşi var, annesi var, babası var. Bunu böyle yapmak suretiyle diğerlerini de vesayet altına alma adına, bakın görüyorsunuz örneği var. Size de aynı şeyi yapar, böyle kolunuzu kanadınızı kırarız sizin. Deme bu yani. Katmerli intikam. İslam hukuku, modern hukuk bir noktada birleşir. Suçun hususiliği. Tamim edilemez o. Sen de galiba öyle düşünüyormuşsun. Üzerinden bir dolar çıktı diye demek sen de aynı mantığa sahipsin. ByLock kullandığından dolayı demek ki siz hep aynı çizgide insanlarsınız. Demek ki bir vehimle, paranoyayla, cinnet mahiyetindeki ancak mecnunların verebileceği kararlar türünden kararlarla insanlara eziyet etmek zannediyorum Firavun'un da aklından geçmemişti. Ebu Cehil de bu şeytanlığı düşünememişti. Hitler de bunu düşünememişti. Lenin'in düşünüp düşünmediğini bilemiyorum. Efendim Stalin'in düşünüp düşünmediğini bilemiyorum. Onlar ne yaptılar o milletlere, Asya insanlarına? Onu tarihi iyi bilenlere, o günleri adım adım takip edenlere sormak lazım. Ama Siyer'in, Magazinin bize bildirdiği insanlar içinde, yakın tarih itibariyle bildiğimiz insanlar içinde örnekleri var bunların. Fakat zannediyorum onlar bile bu türlü şeylere tenezzül etmediler. Efendim bütün bunlar sindirmek için sinmemek lazım. Sinerseniz aç canavara karşı tahabbüp göstermek iştahını açar, döner sonra dişinin kirasını ister.
Ey itiraf adı altında iftirada bulunan talihsizler, imtihanda kaybedenler, altın olma varken posa durumuna düşenler, 2-3 günlük dünya hatırına ahiretini kaybedenler, يَسْتَحِبُّونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ, bilerek dünya hayatını ahiret hayatına tercih edenler. Evet, o. Meselenin bir yanı bu. Bu mevzuda Cenab-ı Hak sabr-ı sebat ve ikdam ihsan eylesin. Bizi dinde sabit kadem, hizmet düşüncesinde sabit kadem kılsın. İnsanlığın iftihar tablosunun mübarek beyanıyla Ya mukallibel kulub, sebbit kalbi, ben mütekellim mal gayrla diyeyim. Ya mukallibel kulub, sebbit kulubena ala dinik. Ya musarrifel kulub, sarrif kulubena ila taatik. Amin ya Rabbi.